Merhaba.
Bakayım ablalara.
Ne haber?
Ablalara bak.
Yolda giderken bir de onu görüyorum.
Çakı gel. Arkadaşlar biz yola çıktık. Artık Adana'ya dönüyoruz.
Daha yaklaştı be. on kilometre öte kaldı. Orada görme ihtimalimiz düşmüş olur.
Gel. Gel anne. Gel gel.
Hı.
O simsiyah bir Tesla.
Nerede? Göster. Hmm. Elini otur. Elini otur.
Yine petrolden açtım. Petroldeyiz. Aramışsın can otar diyor. <laughs> Hızlı hızlı adam gidersin.
Ben
Düşünsene yol boyu tekrar yürüyerek geliriz.
yolu da bilmiyoruz ki.
Hani ay çok güzel bir şeyler koktu buraya. Aa ben bunu alayım kendime. Hadi elin. Ay, ay ne kadar güzel kokuyor. Biz Adana'ya vardık.
Tamam oldu.
Oo, bu ne?
Ne oldu?
Bugün ne kadar çok yabancı araba gördüm ve bu yarış arabası, bu arkasından ateş çıkacak.
Abart abart.
Ee, evet arkadaşlar. Bu ne?
Ben?
Amca.
Kanka ben.
Amcam bile geldi.
Amcama gidelim mi?
Obje. Bir tane obje aldım. Mük mük.
Objeden eşya almışım.
Biz Adana'ya vardık bu arada. Ee, kendileri en son inecek. Adamla aynı sitede oturuyorlar.
Utançtan belki bir şey diyeceğim bu arada.
Tüm evleri, tüm her yeri gezeceksin bu arada.
Evet. Bu arada ee, bir şey diyeceğim. Belki okul açıldığında, yani okul açıkken e, biz bir arabaya biniyoruz. Galiba o onun arabası olabilir. Ve ben her gün adamla göz göze geliyorum. Ne ya? Çetin döner mi?
Biz Adana'ya geç kalacağız.
O vitaminden sana o vitamin. Covid on dokuz.
Öyle.
Aynen kanka.
Kız matmazel çantası şarkı.
Bizim direkt yerler şu ama ben.
Aa, Lava Center'ın oradayız. Buranın döneri çok güzel.
Migros'un mu?
Lava Center. Olmadı, yapamadım, sevemedim böyle. Ölümden dönüyorduk. Ve ona rağmen
Kolay alakasız. Oo.
onu gözükmüyor.
<clears throat> Abla sana koleje yazdırak mı?
Böyle olmuş. Hayır. Öl. Dayan Elvin.
Ecrin şu an nostalji.
Aa, gökkuşağı.
Anılarım depreşti. Burada benim elim sıkışmıştı valla.
Oo, kavga mı var? İnerdim bu arada kavga.
Aynen. Uydurma.
İner yürürüm ki aşağı insem bizimle zaten. Yaptıklarım için pişman değilim. Bakalım hala yapmadıklarım. Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan olacaksın.
Sitede mi oturuyorsunuz siz beni?
Bizim Maxi'de.
Yok pardon, bu değil, bekle esprimi yapacağım kanka.
Bağırma.
İnerken bizim bovil bovil.
Dört, dört, beş dakika boyunca güldük bu arada. Video. Video bu kadardı.
Hızlıca bir adam yok ki şurada. O kadar fena gittim artık.
Video bu kadar. Kanala.